Ekranı bir şey yapacağım büyüteceğim.
Evet sevgili seyirciler, değerli dostlar. Maalesef ki Galatasaray Bodo Glimt maçının devre arasındayız. Ee, kendi görüşlerimi önce dile getireyim hocam.
Evet. Tabii tabii hocam.
Sen zamanımız kısıtlı. Ben Bodo Glimt'in e, çok evet Bodo Glimt'imizin ilk yarıda çok şanssız olduğunu düşünüyorum.
Tabii hocam.
Direkten dönen topumuz var. Karşı karşıya kaçırdık.
Doğru, evet doğru.
E, ikinci golü zaten kendi hatamızdan kalemizde gördük. E, ikinci yarı bilmiyorum. E, değişik şeyler hissediyorum maçla ilgili. Dönebilir. Fark da yiyebiliriz. Ama be kardeşim ya, Norveçlisiniz anladık tamam, hayatınız çok güzel de yani biraz da sertliğe alışın ya. Yani biraz o ılık götlü Avrupalılığı bırakın yani artık. Biraz sert çocuk olun. Yani neydi o çok kara adamın adı? O şey Davinson Sanchez Irak, Iraklı mı?
Sami, Sami.
Adam Iraklı. Orta Asya'dan, Orta Doğu'dan gelmiş. Bombalar arasında her topa kafa sokuyor. Bizimki orada ya neyse. Furkan hocam sen sen
Sakin ol hocam, hocam sakin ol.
Hocam hadi hemen hızlı.
Sakin ol. Sesimizi yayın.
Saldır Bodo!
Sesimiz yayında bu arada değil mi hocam?
E, yayında hocam.
Tamam.
Çok şey yapmak gerek alıyor, alıyor zaten.
Ben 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 de hocam şimdi ben de değerlendirecek olursam maçı, Bodo evet top çeviriyor, iyi top çeviriyor ama sonuç yok yani. Bal yapmayan arı, senin de yorumunu yaptın hocam orada. Ee, bu arada bu arada muhabirimiz maça giremedi.
Sağa sola geri.
G S yönetimini buradan eleştiriyorum. Bileti yok diye maça giremedi. Çok enteresan yani.
Ne alakası var? Bilet, bilet mi lazımmış?
Bileti, herkesin bileti mi var maça giren? Neler dönüyor arkada biliyoruz yani. Herkesin bileti mi var?
Şu anda e, sohbette şey yazıyor.
Muhabirimiz Gök
Seyit Bey'in alnından aldı yazıyor.
Seyit, Seyit, Seyit Bey'in alnı birazdan
Seyit Bey kendini kurban
Açıklayacağım
birazdan gelecek.
edecek.
hocam, ben açıklayacağım.
Birazdan açıklayacak kendisi. İkinci yarı dönemi her şey olabilir ikinci yarı. Ben ikinci yarı üç iki biteceğini düşünüyorum bu maçın açıkçası. Şimdi ikinci yarı buradayız maç sonu. Seyit hocam buyurun.
Evet. Arkadaşlar siz çok boş konuştunuz.
Şey diyorsun biraz da kazanalım.
Birazcık dolu konuşalım.
Hocam sponsorunuz var galiba.
Şimdi tabii e, öncelikle maç öncesi yüreklerimiz ağzına geldi. E, çünkü İlkay'ın sakatlığı bizleri üzdü. E, buradan İlkay'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sanırım herhalde iki üç hafta sahalardan uzak kalacak. Ama İlkay güçlüdür. Hemen toparlayacağını düşünüyorum. E, sonrasında Osimhen çok iyi gidiyor. E, ilk gol çok iyiydi. İkinci golde tabii defansın hatası vardı ama çok güzel değerlendirdi. Sakin bir vuruşla golü attı. E, buradan ben şunu söylemek istiyorum. Bu kanalın, bizim kanalımızın adminine, artık bunu kim yapıyorsa.
Göktuğ hocam.
Hocam Göktuğ. Göktuğ beni duyuyor musun Göktuğ? Galatasaray'ı takip etmiyoruz.
Nereden hocam?
Instagram kanalımızı.
Hocam onu akşam konuşuruz. Akşam, onu
Aa, onu akşam onu onu
Hocam bu, bu hocam bu, bu arka plan atılacak bir konu değil.
akşam konuşuruz.
Bunu konuşalım.
sen sen bu arada hocam İlkay diyene kadar ben İlkay'ı şey
Yok yok.
Bunu konuşalım.
yapmamıştım. İlkay İlkay gerçekten sakatlanmış galiba.
Hocam Sane ne öyle ya.
Evet evet hocam.
İlkay o İlkay o zaman milli takım kadrosundan da mı çıkacak bu?
Maşallah diyelim yani. Sane çok iyi. Sane çok iyi de akşam bu arada hocam bu arada
Bulgaristan kadrosundan.
İlkay
Bulgaristan kadrosunda da mı olmayacak o İlkay?
şimdi bu, bu arada bir şey de söylemek istiyorum.
Ah, pardon.
Bu, bu, bu ara bir şey söylemek istiyorum.
burada kadro.
Akşamki yayında, maç sonu yayında Tabii Galatasaray'ı konuşacağız. Şampiyonlar Ligi'ni konuşacağız.
Tabii ki tabii ki.
Ondaki maçları takip edeceğiz. O ayrı mesele.
Neler döndüğün arka planda tabii.
Ama İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un da neden kadro dışı kaldığını da öğrendim.
Öğrendin mi hocam?
Hocam geldi mi?
Öğrendim.
Nereden?
Çoksa Avrupa'daki bir dostumdan aldım. Galatasaray'la yakınlığı bilinen bir dostumdan aldım.
Oo, çok.
Oo hocam. Hadi bakalım.
Bilmiyorum, çok enteresan ama
Bu arada Seyit hocam şimdi biraz önce konu konu konu,
son bir teyit bekliyorum. O
Evet.
konu karıştı biraz önce.
akşama gelir zaten.
Evet.
İlkay galiba sakatlanmış. Geçmiş olsun, evet, buradan İlkay'a geçmiş olsun diliyoruz.
Evet evet.
Milli takım kadrosundan da mı çıkarıldı?
Çıkarıldı.
Bulgar maçında yok.
Çıkalım hocam.
Yok. Bulgar başında da olmasa da gerek yok yani.
Tamam o zaman.
Bu arada on beş Kasım Bulgaristan Bursa'dayız.
Biz de.
Timsah Arena'da.
Oradan da yayınımızı açacağız.
Takımımızın yanındayız.
Evet, oradayız.
Takımımızı destekleyeceğiz. Umarım bir Bulgaristan'a yedi sekiz atarsak İspanya, ben İspanya'nın Gürcistan'a takılacağını düşünüyorum bu arada.
Hocam, hocam İspanya Çevez. İlk maç, ilk maç birazcık tabii şeydi.
İspanya bitti ya o maç. O, ma- o maçı kazandık ya.
Talihsizlikti. İkinci maçta Çevez olacaklar.
Peki hocam ikinci yarı e, alalım. İkinci yarı ne diyorsun Seyit Bey?
Ben zaten bir önceki yayınımızda skoru da hatta maç tahminini de söylemiştim. Birden bir demiştim.
Birden bir demişti. Evet tamam.
Bravo hocam.
Şu an gidiyoruz. Ee, hatta bir sonraki maça da hemen siz devam edin. Ben oradan şeye
Ben
Tamam sen onu söyle, onu geç.
bakacağım.
İkinci yarı ne olur diyorsun?
İkinci yarı ben farkın açılacağını söylüyorum.
Tamam arkadaşlar sen Furkan hocam.
üç iki Bodo Glimt döner.
Ben ben iki iki beraberlik gördüm.
Çok güzel.
üç üç de olabilir bilmiyorum.
İyi, iyi gördün hocam. O beş numara gözlerle.
Ee, o zaman e, maç sonu görüşürüz arkadaşlar. Burada kalın. Çok, çok önemli bilgiler var. Bakalım. Trans Bu arada da e, Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın da Ocak ayındaki birkaç transferini açıklayacağım bu arada.
Görüşmek üzere. Maç sonu buradayız. Araya
Oo.
Beşiktaş Konya maçından hiç konuşmadık hocam. Bir şey demek ister, eklemek
Hemen hemen
bir sıfır önde Beşiktaş,
ister misin?
onu da
bir sıfır önde.
O araya bir ince.
sıkıştıralım hocam.
Beşiktaş bir şut bir gol. Ee, Konya akın akın geliyor. Umarım Sergen'in bir planı vardır. Ne diyeyim?
Hı.
Ar- arayacağım maçtan sonra Sergen'i arayacağım.
Tamam, tamam. O zaman maç sonu buradayız Seyit hocam.
Evet evet hocam buradayız.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Parmaktan sonra.